Medium.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba dedim.
Merhaba.
Evet, bugün yanımda e, Duru var. Başka misafirlerimiz de olacak.
Ve bu bizim ilk videomuz olacak değil mi Aras?
Evet, ilk videomuz denebilir.
Nereden başlıyor burası?
Bu hamsi kamyoneti nereden geliyor acaba? Ee, biz aslında bir video yayınlayacaktık. Ee, patladık biz ortalarda.
Evet.
Normalde e, benim başka bir hesabım var. Medium'u kolayca geçebiliyorum ama köyde olduğumuz için bir de imkanlarımız az olduğu için e, şey yapmadık.
Evet.
Öyle düşünün.
Skip değil.
Dur, skip deme, zaten batıyoruz.
Yok, buradaki benimki hallediyor ya benim.
Tamam, ben de update ettim benim de.
Benimki şu an üçüncü, yok ikinciymiş daha. Evet, bana da bırak.
Bırakacağım dur da ben az, bana da para lazım. Şunu max yapmam lazım.
Benim için de para var.
Keşke öbür hesabımdan oynasaydım.
Evet.
Çok basit bir şekilde T V Woman'la bunları zehirleyecektim. Benim öbür hesapta Robux'um da var. Ama ee, T V Woman aldığım için artık olmayan Robux var.
Evet artık evet bir Robux'la da bir şey olduğu için böyle.
Bir Robux'um var.
Geçiyorlar sandım bir an ama çok ödüm patladı. Şunu upgrade etmem lazım. Ettim ben upgrade'lerimi aksatmıyorum.
Ben de ettim. Dur. Otoskip alayım deme sakın, para kay.
Ya aaa!
Zaten zor.
Şu an zor değil ya.
Şu anda biraz basit.
Evet. Daha dalga olduğumuz için.
Ee, ileride Murder Mystery iki de çekeceğiz, katilden kaçış.
Evet. Onları hiç şey yapmayın. Siz istediğiniz hapishaneye
Kazanmak için Robux bile harcayabiliriz yani.
Ben de burada zaten şu an Aras'a yardım ediyorum. Ne
Yani Medium çok uzun süre. Arkadaşlar bu arada bu video biterse e, bu video bitmez, onu söyleyebilirim. İnşallah bitebilir ama.
Yani o yüzden bunu ben maxladım. Çok güzel oynuyorum.
Kendi hesabımda oynadım. Ee,
Çok
çok, çok güzel şeylerim var.
Evet, bu benim kendi hesabım.
Sadece tek hesabım var. Ben hayır. Ben taramalıya geçeceğim şimdi. Duru, sen Anglia'dasın. Tuvaletler Konya'da. Ya yok buradaymış. Tamam. Oyunda yeni güncelleme olduğu için biraz kasıyor da.
Evet, bir yandan ne desem yani
Ee, yine patladık galiba Duru. <laughs> Akşam e, yürüyüşte yirmi dokuz e, şey yürüyüş yapılacak. E, ben orada da video atacağım tabii ki. Bu da bana yardım edecek işte. Evet, bir patlama sahnesi izliyorsunuz şimdi. Ya ben bunu kurtaramam. Şöyle bir şey yapsak kurtarırım belki. Hadi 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 hadi. Kurtardım mı?
eh.
Ee, Meftah. Az sen de yardım edersen. Tamam, bir batma sahnesi izlediniz. Bu arada biz şu anda e, kaybediyoruz ama biz normalde hard'ı neredeyse geçmek üzereyiz. Ya ben
Şu an bunu e, easy mesela geçebilirdim.
ben de
Araştırıyorum arkadaşlar. E, işte aslında bizim bunu oynamadığımız için daha ilk defa bununla şey yapıyoruz.
<laughs> ben e, Dark kameramanı ay işte da, şey kameramanı çıkardım. E, Mythic çıkardım. Onları da zaten ilerlerde göreceksiniz. Neyse, bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz.